Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Enes kuzenim var.
Evet, ben varım. Baba pro
Arkadaşlar bir karakterlerimi göstereyim.
Evet, göstereyim.
Şöyle.
sekiz karakteri var.
Böyle altmış sekiz karakterim var. Böyle gördüğünüz bir maç atalım.
Evet. İnşallah kaybetmeyiz. Evet arkadaşlar, yeni karakteri almak çok isterdik ama para yok. Para yok, para. Frank geldi. Şey, e, oyuncak şeyin, oyuncak köyünden bir tane karakter.
Frank. Bazı ışık yılı da geldi.
Evet, bazı şey.
Frank de geldi arkadaşlar.
B de geldi. B.
Arkadaşlar.
Frank'i.
Arkadaşlar bunun çok sıkıntı.
Evet, o çok sıkıntı.
Böyle kombolarda.
Evet. Vurun vurun vurun. Vurun yardımcılar.
Şöyle.
Aa, yardımcısı vurdu.
Şöyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ölecek.
Ulti yemeyeceksiniz.
Bir koyarsa var ya, öl ölecek şu anda.
Evet arkadaşlar.
Çok dikkatli oynaması lazım.
Arkadaşlar şu an teke tekiz.
Teke tek. Teke tek gelin lan. Oğlum vursana. Sen yukarıdan atabiliyorsun. Bekliyor.
Arkadaşlar. Şu hemen böyle hasarlar verelim. Şöyle vuralım. Şunu oraya koymasaydım keşke.
Ulti at. Ulti at.
Şöyle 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 ve kazanıyoruz.
Ve G G S. Bizimkiler bok gibi oynuyor.
Arkadaşlar şöyle.
Evet. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bunlar bot gibi gözüküyor.
Arkadaşlar bu turu kaybettik maalesef.
Hmm, bunu kazanmanız lazım. Yoksa G G.
Arkadaşlar ya. Bazı ışık yılından hepiniz kaçın.
Kaç kaçın. Kaçın lan. Emz onu öldürsene.
Bazı ışık yılı öldü arkadaşlar.
Evet, ikisi kaldı. Frank. Frank de çok güçlü bir karakter.
Arkadaşlar Frank'ten de kaçın.
<laughs> Siz bence takımdan kaçın. Direkt.
Yani.
Aksesuarı kullan diyecektim. Abi, ama bir de bu var.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Ne var?
Bir.
Bir yemin yapacağım.
Ne yapıyorsun? Uzak değil. Yapacağım şey kalmadı.
Hadi şöyle.
Ah!
Arkadaşlar maalesef kaybettik bu turu.
Maalesef. Evet.
Evet. İşte Enes kuzeni oynasın.
Karakter seçme hakkımız var mı?
Var ama yüksek kupa değil.
Okey. beş yüz altı değil mi? beş yüz yani altı. Chester mı oynasam? Hmm. Sevdiğim bir karakter oynayacağım. İyi. Evet bakalım arkadaşlar. Ben nasıl oynuyorum. Rock rock diye oynuyorum.
Arkadaşlar inşallah oynuyoruz. yirmi bir bin kupayı. Arkadaşlar valla.
Ya yaptım.
Allah.
Yok.
Allah. Bak. Allah. Helal. Öldür.
Valla. Sevdiğim bir karakter.
Uf uf. Uf arkadaşlar.
Ah. Direkt aldım. Almasaydım
Arkadaşlar bir kişi öldürdü. Bence güzel.
bence de bence. Bence de bence bence. Bir de ben benim hesap daha güçsüz. O yüzden onunla zorlanıyorum. Direkt ölme. Aferin aslanım. Senin
Ama maalesef.
ben sizi yapacağım. Neyse söyleyeyim başı. Ha.
Arkadaşlar Enes öldü maalesef. Arkadaşlar böyleydi.
<laughs>
Şimdi ben yine arkadaşlar
İki, ikimiz de yenildik arkadaşlar.
Ee,
Ben az önce ne seçmiştim? mister P. Ne yazsam?
Bu arada arkadaş, arkadaşlar yanımızda da kim?
Enes'in kardeşi var.
Benim kardeşim. Hemen ses ver bakayım.
Evet, ben varım arkadaşlar.
Eymen'in de kanalı var.
Evet arkadaşlar, adı ne Enes?
Evet.
Ee, Eymen Pro oyunları.
Arkadaşlar Eymen Pro oyunlarını takip edin.
Takip edin ve yorum atmayı unutmayın.
Başlık geçiyor arkadaşlar.
Tabii kendisi öldü.
Ve Eren.
Benim gibi insanlar direkt ya Allah diyor. Dalmadı.
Arkadaşlar Enes'in yaptığı gibi sakın yanmayın. Adamların üstüne doğarsanız hemen ölürsünüz.
Yakın karakter oğlum, ne yapıyor? Uzaktan mı vuruyor?
Arkadaşlar bu sefer başka bir oyuna geçelim. Bu sefer arkadaşlar e-futbola geçelim.
E? Bu sefer de Yakup bununla kötü. Hakan.
Tamam arkadaşlar.
Yakup bununla kötü, ben bunu. Ben. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kuzenim daha geldi bir tane.
Hem de Keko.
Arkadaşlar.
Baba.
Arkadaşlar diğer videoda bu videoyu da çekeceğiz. Görüşmek üzere.